Kurban olsun annen Allah'ına. İlk kez yurt dışındasın. Neler hissediyorsun?
Vallahi çok güzel ve temiz bir yer.
Fundacığım, kaçıncı kez yurt dışındasın?
İnsanları da cana yakın.
Neler hissediyorsun?
İlk kez. İlk kez, ilk kez.
<laughs>
İlk ülken neresi oldu?
Azerbaycan.
Beğendin mi Azerbaycan'ı?
Evet, güzel, hoş.
Bak abi, bak caddeye bak.
Hoş bir yer. Her tarafta temiz.
Görüyor musun? Demek ki yakında var.
Biz arabanın içindeyiz bu arada ama yine de görebiliyoruz.
Bu cadde şey işte, bu caddeden geçiyorlar komple.
İnsanları da şey değil. Cana yakın.
Azerbaycan GP.
Sağda yuvarlak otel var.
Arabada
Onun orada kaldım ben.
Çok temiz bir ülke ya.
şurada şoför önde.
Yerde bir tane izmarit, bir çöp, bir şey göremiyorum.
Arada böyle cam ayrımı var.
Buradan ta onların oraya yürüyordum sürekli.
Ve şurada da burası da 3 kişilik.
Sürekli buraya geliyorduk gezmeye. Oraya yürüyorduk.
Şöyle bir taksi.
Değil mi Oğuzhan?
Hanımefendi sağ olsun. Ha?
Tamam yeter bana bu kadar. Ya ben Mert'e atmalık istedim.
Ben biliyorum.
İnek ya.
Sabah var ya aldım.
Oo, günaydınlar.
Aha.
Günaydın.
Oğlum hızlı geldiniz.
Siz de.
Oo, günaydınlar. Hangi ara çıktınız?
Şimdi çıktık.
Bize gölge ferah böyle. Serin
<laughs>
Şu ama en meşhur.
Bu AVM değil mi?
Ha, o Deniz Mall. Şurası en meşhur abi.
Ha, o gece yalanlar onlar.
Aynen bak şurası cami. Orada bak şurada bak şurada. Gördün mü? Yani hemen onun yanında bir tane tarihi gibi bir şey var. Orada da sönmeyen ateş yanıyor bizim şehitlerin aslında.
Yine mikrofonsuz, mikrofon olmadan sizlere 3-5 bir şey aktaracağım. Bakü'den çıktık ve şu anda Gebele'ye gidiyoruz. Neredeyiz? Şöyle hızlı trendeyiz. Şöyle. Yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız diyemiyorum. Çünkü ben tek başımayım.
Görünür mü kız?
Şöyle. Burası tandır ocağı. Birazdan ekmek yapılacak tandırda. Şu anda ateş yakılıyor. Adım adım ekmeği nasıl yaptığımızı göreceksiniz. Tandırın içi önce kararıyormuş, daha sonra alev alev kızarıyor. Ondan sonra tandır hazır oluyor ekmek pişirmeye.
Çok uğraşıyorsunuz var ya çok. Bayağı sıcak.
İçerisi siyahtı her yeri, şu anda ağardı tandır. Birazdan ekmekler yapılacak. Şu anda ısınıyor, çok üşümüş. <laughs>
O kızın maması. O kızın maması.
Ben de ne diyor diyorum ya. Ben de ne söylüyor diyorum. O kızanın mamasını çağırıyor annesini.
Bax görün.
Hangi yumurta sürdü? Nereye sürdün sen yumurtayı?
Yumurta niye attın?
Göremedim.
Baxın da görə yanır yanır.
Görə pişir, pişmir.
Ha.
İndi təndir çox alovlu.
İçine mi atıyorlar onu?
Yox, yox, yox. İndi çox alovludur, ona görə biraz söndürür.
Ha.
Bakayım nasıl?
Ekmekler böyle hazır. Şimdi ekmekleri ne yapacaksın?
Yalnız bacı bunları daruzuna eləyəcəm. Daruzuna eləyəcəm. Belə bir şey mağazı çörəyi oraya belə eləyəcəm. Ki biraz çox getsin, ağ çərçəyə verəcəm.
Şimdi onları közün üstüne mi koyacağız?
Yox, yox.
Yox, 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 deyil.
Böyle değil mi?
Hı hı.
Divara yapışdıracaq.
Ha bunu aa içine.
Göremedik nasıl yapıştırdın.
Allah Allah. Enteresan. Bak orada. Bu böyle pişecek.
Siz küreye koyun.
Hmm.
Amma kolay bir iş deyil, bu çətindir.
Ay
Evet. Ben onu yapıştıramam oraya mesela.
Bax, bax, bax. Həm də isti də vardı, o da çox.
Evet. Orada sıcak. Evet. O yüzden zaten gömlek giydi. Bak yandı.
evet, kolunu korumak için.
İndi onun çıxandan kokusuna bax, gör nə iyi olur. Təzə çıxanda. Təzə təzə.
He, değil mi?
Hə.
Ne kadar sürüyor?
20 dəqiqə, 15-20 dəqiqə.
15-20 dəqiqə.
20 dakika.
Çox oldu deyil, indi qəşəng yanır.
Nə olub böyle?
Öyrənirlər, görə çörək pişirdim.
<laughs> Çok iyi oldu.
Bak kabardı, gördün mü?
Hələ bunun üstü bağlanacaq bura. Ondan sonra Ora başladı qızarmağa.
Kapanacak. Oranın sıcaklığıyla kızaracak.
Hə. Bayaqki siyahdan əsər əlamət qalmadı.
Evet. O siyahlık kızgın oldu diye gitti değil mi?
Hı.
Bak ateşin sıcaklığı düştü. Köz oldu ya.
Ha, onda divar da ağarır və təndir ucu hazırdır baxmağa.
Var mı? Hı hı.
Qara olanda yox. Biraz da odun əlavə eləyirsən, qoy ağarsın tam.
Evet. Evet.
Ağ onlarda siyah demək. Siyah qara deməkdir. Ağdakı bəyaz.
Bu ne?
Nədir?
Bu?
Bu turşuya qoymağa.
Sən elə
Öyle mi?
Ha.
bax qətiyyən. Bax elə.
Hmm.
Razyanə, sonra şüyüd nədir?
Rezene.
Krop, krop ruscadır. Türkcə bilmirəm axı.
Kokusu güzel.
Sağ ol.
Köndələn yeyəcəm. Qəşəng ağarıb.
Ana nasıl koyacaksın aşkım? Yeter. Tamam daha yapıştırma. Yeter yeter yanacaksın.
O lap ürəyə oxşadı.
Uf.
Çünki ağarıbdır da.
Bakın.
Belə ki, dalı ağarıb, bu yaxın.
Bir tərəfi ürəyi.
Bir tərəfi dəli. Təndirə girməz.
Ha. Elinin...
Erkəklər ancaq yeyir.
Erkəklər ancaq yeyir. Bunlar pişirir.
Evet.
Bir də odunu gətirir.
Qadınlar. Hı?
Ha sen yapıştıramaz mısın?
Ağacı gətirir.
Gətirsə də.
Vallahi.
Mən şəhərdə böyümüşəm.
Şanız bacı gətirsə də.
Mən gör demə sənin kimi
Anladım. Nasıl yapıştırayım diyorsun? Ben bir kere denese miydim, yanar mıyım?
qolların şey epilator kimi olsun.
Epilyatora ehtiyac olmaz. Ne? Hələ gəlsən.
Vay, onu da yaptın ha.
Amma ayağınız yüngül oldu ha. Bu dəfə rahat oldu. Keçən dəfə əziyyət çəkdik çiçək.
He.
Çünki ağarıb baxır, dünən yanıb da.
Bax onu görsən necə kabardı bax.
Yox, yox.
Evet görüyorum baksana.
Belə belə.
Suyun da bir yemək şeydi.
İndi qapağını bağlayandan sonra
Eşik təmizlədi, o keçir.
Üstü kızaracak.
üstü qızaracaq.
Altları kızardı sanki değil mi?
Hə, altlar istilikdən qızarır sıcaqdan.
Qalıb orada kündən.
Bir dənə bu.
Yox, o yanda qalmıyor.
Yok yok.
Yok. Yok. Sağ ol.
O onun için nedir ki?
Yumurta.
O laps diye atacak onu. Hayır hayır. O küçücük şeyi diyorum. Onu hemen.
O da balacalar, küçüklərin payı.
Oldu oldu. Sıcak geldi.
Böyləri yox, böyləri yapıb balacan.
Yox, qaraya getdi.
Yeri orada qoyub
Qaraya getdi. Şey, bir tər aborot götürdüm ona.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Onu biraz şeylə.
Müge ablacığım sen yapmadın.
Aa.
Deyirəm ki, bu yapsa bu epilator olacaq.
Yox, epilatora ehtiyac yox.
Şimdi böyle kapattık. Evet. Şimdi kapattık. Su da kaynasın diye üstüne bunu koyduk.
Aa. Yedim ki. Orada vedirdə ətin suyu var.
Yox, elə belə qoy.
Apar tökmə. Bu hamıya üçün çörək batıramıyorsun.
Aa, kapandı mı? Müge yaptı çörək.
Ha, tamam. Gel bak.
Mənə bax.
Kapandı.
Qızın adı nədir?
Baxma.
Funda. Funda.
Anne.
Funda.
Işık tutsana anne. Çekersin. Kızlarını çekersin.
Mən
Bir resə yığıb çıxıb gəldik də o.
Ne zaman bakacağız tandıra?
İndən yapsın, yorğun alsın.
Ben sən içsən bir yorğunluğu al, deyirəm bir.
Altı nətər şey.
Deyən görüm kimdir, kim idi o mən.
Oo.
Sonu.
Ay.
Deyir qızarır bax. Yavaş yavaş qızarır.
Götür, götür, götür bunu. Bunu saxlayın. Şey, çörəklər yandırmasınlar.
Söhbət deyilin alt çəkiyə yapacaq.
Bax, yine bax.
Şey, da qəşəng Yaxşı
Yox, qızardaq indi. Ağardaq indi.
Yaxşı ağarıb. Hə, Ötün, ötün bir də.
Çək yandırıcı.
Aa, çok iyi.
Ben arkadaşlarım Nihat var ya, onlarla biz gelip
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Azerbaycan'da herkes Türkçe konuşuyor. Efendim aşkım.
Çok iyi ya.
Çok iyi.
Ailece oturduk. Harika bir salıncak kurmuşlar. Şöyle uçuruma doğru uçuyorsunuz.
Abi bu sağlam mı?
Sağlam bayağı. Ama biraz da dönme dolap havası var.
Olsun, güzel.
Benim midem bulandırdı.
Bence Neşe biliyor musun?
Bakar mısın?
Yeşillik gözleme.
Anne video çekiyorsun değil mi?
Evet bebeğim.
Bakıyoruz sana.
Herkese nuş olsun.
Kırmızı kimse geyinmir. Və sizə bunun şeyini lakından olub da elə. Dırnaqlarını görmüş. Öküzlər kırmızını gördükcə kızarlar.
Ha. O yüzden ondan mı koşuyor?
Oh. Bacım çok teşekkür ederiz. Patates şeyimiz. Dur o pancarımız. Kovayı ver ben taşıyayım ver.
Ne?
Ver kovayı ben taşıyayım.
Ne? Ha bunu.
<laughs> Ya.
Biz bundan bak pencere.
Ya. Pancar.
Suyu bak. Pencerelere bak.
Evet.
Salmışıq. Bak elə.
Yine bitmişler.
Ha, təzədən bitmiş. İyi bak. Şu pencər.
Orada da bitmiş. Ay. Bu güzellikte yaşamak kadar güzel bir şey olabilir mi? Hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır. Biraz pencər tapmışam ben. Pencər.
Ah nereye gittiler? Herkes gitmiş. <laughs>
Məhsulun bol olsun, ay çiçək.
He vallahi.
Toka tapdım çiçək.
Ha?
Toka tapdım.
Koydum oraya oğlum. O içi kurusun, kuruyan kim olsun.
Hə, nə?
Götürmüşəm yok işte.
Şurası bizim kaldığımız ev. Şu evde kalıyoruz. Şu aşağıda oturduk. Şöyle. İşte bir salonu var. Şöyle bir yatak odası. Tuvalet, banyo. Burası da böyle bir yatak odası. Sandalye. Kliması.
Ne yapıyor?
Tamamdır.
Oh, suyu da aktı.
Araba da sulandı.
Çocuklar da ister.
Evet, ağlıyorsunuz mu bakayım hemen?
Azıcık. Neşe diyor ki çok şükür.
Yok, hiç kimse ağlamıyor. Yolculuk başlasın.
Bak şurada dünyanın en büyük bayrağını görebilirsiniz eğer asılırsanız.
Olur ha.
Evet bakın dünyanın en büyük bayrağı. Nerede?
Ama asılı değil.
Asılı değil mi?
Ama direğinden belli dünyanın en büyük bayrağı oldu.
E niye asıldı ki? Madem komşular. Çalışma yapılıyor asılmak için. Asmışlardı, tekrar indirmişler olabilir. Ayşe bizim gittiğimiz alışveriş merkezi
Ha, bak Duty Free var burada. Geri dönüş yolundayız.